Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta çok bilinmeyen iki komutu göstereceğim. İlk olarak fill komutundan başlıyoruz. Önce istediğiniz kadar blok kazıyorsunuz. Burayı da öyle yazıyorsunuz. Arkadaşlar mesela siz istediğiniz blok koyabilirsiniz. Ben blok yok etmek için air yazıyorum. Siz siz bu rakamları otuzları otuzu geçmeyecek şekilde başka bir sayı yapabilirsiniz. Evet, böyle yapınca bütün etraf yok oluyor. Ondan sonra mesela böyle yapabilirsiniz yani. Şimdi göstereceğim komut şu işe yarıyor. Şimdi göstereceğim. Durun, şöyle yapabilirim. Şimdi arkadaşlar mesela envanteriniz çok dolu. Siz de onu temizlemek istiyorsunuz ama o kadar eşyayı atamazsınız. Böyle yapabilirsiniz. Buraya etse ya da is-, kendi isminizi yazabilirsiniz. Sonra bakın şimdi. Böyle yaptık ve bütün envanterdeki her şey yok oldu. Bir sonraki bu serinin devamı için bu serinin devam etmesini istiyorsanız beş like sonra yeni seri geliyor.